Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog olarak çekeceğim. Koyun kırkacak, ev temizlenecek. Evi temizledim bayağı bir de. Şimdi koyun kırkmaya gidiyor. Gitmeden bir Türk kahvesi yapayım dedim. Onu da yanımda indireceğim Ali Bey'le. Koyunlarımız hep buturak olmuş. Şimdi biz onları bir güzel kırkıyor. Günlük beş altı tane, beş altı tane. Sabah kalktık, inekleri falan yemledik, çocukları okula gönderdik. Kızımın birincisi liseye gidiyor, birisi ilkokula. Onlar gitti servisle. Biz de kahvaltımızı yaptık. Ben inekleri hallettim, onları sağdım, yemledim, yerleştirdim. Ali Bey de koyunlarımızı güttü. Şimdi inip onları kırkacak azar azar. Kırkmaya başlamadan da bir Türk kahvesi içek dedik. Arkadaşlar videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın rica ediyorum. Beğendiğiniz videolarımdan da paylaşırsanız memnun olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Abone işini tamamladım. Şükür elhamdülillah. Abonem tamam ama saatimde eksiklik var. Saat için yardımcı olursanız memnun olurum. Bugüne kadar destekleyen hanımefendiler var. Allah razı olsun, beyler var. Kardeşlerimiz var, erkek kardeşlerimiz, hanımefendiler. Hepinizden Allah razı olsun. Desteklerinizi eksik etmeyin rica ediyorum. Kahvem pişmek üzere. Türk kahvesini ben nasıl yapıyorum? Önce kahveyi katıp, şekeri katıp, suyunu katıp böyle pişiriyorum. Orta şekerli yapıyorum ben genelde. Burada fincanlarım var. Bu fincanlarımı da ablam göndermiş sağ olsun Kıbrıs'tan. Ona da teşekkür ediyorum. Onun fincanlarında kahvemizi içecek. Pişmek üzere. Ben böyle yüzü tam kabarıyor. Tamamen kabarınca öyle fincanları alıyorum. Şu an kabarmak üzere. Ne çok altını yapıyorum ne de çok kısık oluyor. Sizler Türk kahvesini nasıl yapıyorsunuz? Yazarsanız memnun olurum. Kimi sade seviyor. Ben de yalnızken sade içiyorum da Ali, Ali Usta olunca o orta şekerli seviyor. Benim kahve pişti hanımlar. İnşallah devam ederim, videomu izlemeye devam edin.
Güzel değil mi? Kırkılınca ortaya çıktı.
Alo. Çık lan. Çık lan. Dışarı.
Ya pul bir kilo kalmış.
Makine yanıyor. Makine.
Ee.